yüz on dokuz kişiye özel pasta yapacağız. Yanımda Berrak var. Daha tuzlu kurabiye tarifini Berrak'tan almışım bu arada, o bu Berrak. <laughs> Bize pandispanya hazırlayıp getirdi.
Ama çok kötü oldu. Normalde pandispanya çok güzel olur. Ve içime doğmuştu. Sırf dedim ki başka birine yapıyorum ya dedim. Kötü olur. Kesilme şekli çok önemlidir. Bıçağı hareket ettirmeden, yani bıçak sabit, keki hareket ettirmeniz gerekiyor dümdüz katlar elde edebilmeniz için. Ama o kadar aceleme geldi ki katlar yamuk yumuk. Hatta bir tanesinin ortası yok.
Çok ya gerildim ya.
Pandispanya'yı anlatayım biraz. Sen bunu yap, ben pandispanya'yı anlatayım. Pandispanya yaparken önemli olan şey yumurtayı güzel çırpmak. Yani yumurtanın sarısıyla beyazını
<laughs> Yok yok. Çok ses çıkmasın diye şey yapmıştım ben.
Ha. E, beyazın içine hiç sarı karışmaması lazım. Ve beyazları böyle köpük köpük oluncaya kadar, ama yani merenk dediğimiz bir şey var, biliyor musun merengi? Gerekiyor. O, o derece çırpmanız gerekiyor.
Ha, o tamam.
Sonra onu söndürmemek önemli olan. O aşamaları güzel yapmıştım. Pişirirken fırını açtığım için çok güzel kabaran kekim söndü. O yüzden böyle hani biraz bir katı çok ince oldu mesela.
Şimdi bunları ıslatmak için ya granül kahve dedin ama granül kahvemiz yok.
Yıkılmasın. Ben evet, granül kahve, filtre kahvem var.
Filtre var.
Onu da sütle yapabiliriz. Kalanı sütle şey yapalım. Tamam. Pastacı kremasını yapalım. Zaten onun soğuması gerekiyor.
Ha tamam. Hoppa.
Öncelikle ocağa ekliyoruz.
Nefis yemek tariflerinde bugün.
Süt lazım bana, şeker lazım, yumurta lazım.
Tamam.
Şekeri bardağın dörtte üçü. Yani iki bardak falan şey yapacağız.
Ah.
Şimdi pastacı kreması için. Normalde evde tarifleri yaparken anlatıyorum.
Hmm.
Daha güzel anlatıyorum.
Kamera karşısında farklı oluyor değil mi?
Evet.
Normalde şurada bir tane eleman olması gerekiyordu. <laughs> Onu oyalayacak bir şey düşünüyordum. Son anda gelmedi.
beş yüz mililitrede süt. Bunlar reklama giriyor mu? YouTube'da, Instagram gibi mi?
Yo. Ya şu an yüz on dokuz abonemle nasıl bir reklam yapabilirim ki zaten bilmiyorum.
Mısır nişastasını iki kaşık ama dolu böyle. İki kaşık tepeleme.
Tepeleme. Ben şu an kendimi çırak gibi hissediyorum. Çok komik durmadan hani al ver.
Ha, mesela burada olmuyor. Bu ocakta illa bastırarak yapacaksın. Karıştırarak yapılan şeyleri tek yöne doğru karıştırırsan daha lezzetli olurmuş.
E, bunu derken çev yönünü değiştirdim.
Ben değiştiriyorum.
Tamam.
Ben de elektrikli ocak almak istiyorum.
Onlar bana çok güven vermiyor. Niye bilmiyorum.
Güzel lezzetli pişireceğini düşünmüyorum. Ateşin lezzeti gerçekten var.
Hmm. Bir, bir ara şey Discord Discord'da Berrak şey oynuyordu. Ne,
House Flipper.
<laughs> Emi dalga geçti şey diye. Oyun oynarken bile temizlik yapıyor diye. Sonra Discord'dan çıktı. <laughs>
Oynamaya devam ettim.
Bugün için gittim spatula aldım. Sonra Berrak gelirken spatula getirmiş.
Ama bir tane yetmiyor bak. Buttercream'e de kullanacaksın, buna da kullanacaksın.
Tamam, temizleyip kullanamıyor muyuz?
İşte rahat olmuyor. İşte ben o yüzden üç dört tane spatulam var evde.
Şimdi bu kaynadı. Altını kapattık ve şekerli vanilin ekliyoruz.
Hı hı. Evet. Bu oldu. Bunun soğumasını bekleyeceğiz.
Bir kaba boşaltıyormuşuz. Streçleyip dolaba.
Kabuk bağlamasını diye streçleyeceğiz ama kabın üstünü değil, muhallebiye temas edecek şekilde streçleyeceğiz.
Tamam.
Tamam mı? Biraz beklesin bu kenarda. Anladığım kadarıyla önce bir tereyağını çırpıyoruz. Soğuk tereyağını, soğuk tereyağı çırptıktan sonra pudra şeker ekliyoruz. Krema ekliyoruz çok azıcık. Bir de limon zest. Limon zest dediği de sanırım limonun dış kabuğu.
Tamam. Ben de evet.
Böyle mi?
Şimdi tereyağı bir şey olmaz.
Elden ele bıçak alınmalı.
Tereyağı normalde hep sıcak erimiş oda sıcaklığında olur diye bizi de bekletmesin diye önceden ısıtmıştım. Yani dışarı çıkartmıştım. Sonra Berrak geldi, dedik tereyağı soğuk olacak.
Kız bu iki yüz elli gram.
Tamam. Ben ne de sen ne yapacaktın?
beş yüz gram yazıyor.
Ne? Gerçekten mi? Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. O sırada pudra şekerimiz eksik. Bunu dolaba koyacağız.
Evet.
Tamam. Buttercream.
Buttercream'i yarım yapacağız. Yarım ölçü.
Çünkü ben pudra şekerini azaldım.
Zaten buttercream de yapmayı bilmiyoruz ya. Bence bu bir hayır. Az olsun. <laughs> Rezil olursak da az bir şey ziyan olsun.
Ne rezil olacağız ya. <laughs> Temiz. Hazır işte.
Nesi hazır kız?
Ne gerekiyordu? Başka ne yazdık?
Daha bitmedi bu.
Tamam.
Pudra şekeri.
Limonu, limon zest ne ya?
Yani.
Ne bileyim.
Bu kadar limon rende. Biz şey yaptık. Berrak yaptı yani. Buttercream hazırladık. Streçledik, dolaba attık. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi birleştirme kısmına geldik.
Tamam.
Meyveler. Keklerimizi zaten ıslatmıştık.
Ben gidip geliyorum.
Tamam.
Olduğu kadar.
Olduğu kadar bir pasta olacak.
<laughs> Şey, beş yüzde daha iyisini yaparız.
<laughs> Olduğu kadar. Evet. Bu tabanımız. Tabanı biraz kalın olanı taban olarak seçtim. Neyde bir şey yapacağız?
Ha. Sanki bunu kullansak.
Tamam. Neyse arkadaşlar. Biraz çok kenarlardan geçirmemeye çalışacağım.
Ki taşmasın.
Evet, bir kere benim ben pasta yaptım. Çok şey böyle yığıldı açınca.
Hmm.
Çemberin içine yapmıştım. Pasta. Elim de alınırsa yıkadım zaten.
Sorun yok. Yer misin? Ağzına vereyim mi?
Biraz evet sonra
En sevdiğin pasta ne?
kakaolu pasta.
Hmm. Benim direkt meyveli beyaz çikolatalı. Bu temiz.
Dök bak.
Benim de elimdeymiş oluyor.
<laughs> Tamam sen yap.
Hayır hayır. Normalde Miray da burada olacaktı ama sınavlar malum. Miray'ın okulu.
Ya gerçekten Miray'ın okulundan nefret ediyorum. Ben bu elimle yapsam bundan pislense niye böyle oldu ya?
Hiçbir şey olmaz. Biz gözüküyoruz. Ne oldu be? Parçalanıyor mu?
Ortası yüksek oldu.
E, normal ortaya yığdık ya ürünleri.
Ama nasıl toplayacağız?
O erir, şey dağılır. Bence. Fizik.
Hadi bakalım. Normalde çok güzel pastalar yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Gerçekten.
Bakın.
Fotoğrafını falan sana göndereceğim ben.
Eklerim. Hemen.
Şunu şunu. Bir tık devrilecek gibi hissediyorum ben. O yüzden şey, çubukları sabitleyelim biraz.
Çubuklarımız var. Birkaç tane sergi buldum yine. Ama siz Beyoğlu'na gitme dediğimden, dediğinizden beri size sormuyorum. <laughs>
Gidelim bence. Ben Beyoğlu'na gideceğim bu arada.
Ben gittim zaten ama hani.
Allah izin verirse.
Gideceğiz. İyi. Kursa başlıyorsunuz değil mi?
İnşallah.
Şey, influence ettim onları. Buradan eğer e, kurstaki biri izliyorsa müdüre söylesin, bence bana indirim yapsınlar. İki kişi getiriyorum.
Bence de. Bunu keserken ya da yerken içinde çubuk olduğunu bilin, tamam mı? Olmadı ya, neyse. Dağılıyorsa dağılsın.
Aman. Hep.
Ay çok donmuş.
Hayır, böyle çilekleri.
Bunlar böyle
Hayır, yüzü. Yoruldun mu?
İlk önce duyu koymuyor muyduk içine?
Gerek yok şimdi. Süslemede bir başka şey koyacağım zaten.
Ben yapayım mı? Gayet güzel.
Şuradan başlayalım. Gibi davranıyorum ve hiç hoşuma gitmedi.
Ben sana dedim. <laughs> Pudra şekeri alayım dedim. Hiç umurumda mı?
Bir şey söyleyeceğim. Burada sıvı da aslında. Kekimiz çok ıslak.
Bir şey olmaz.
Bak. Dedim ya bir şey izleyemiyorum.
Doğru. Ben bunu yaparım buradan. Sanki insanlar durmadan bir şey izliyormuş gibi.
Cookie'li Magnum'a benziyor.
Evet. Berrak bana izin verdi. O yüzden bu sefer ben yapacağım.
Cookie'li olarak mı kalsaydı acaba?
Ben de öyle düşündüm. Alayım mı üstünden?
Yok yok ya, yap. Yap gitsin. Bunun da biraz donması lazımdı işte. Neyse, saat geç oldu zaten.
Of.
Ay, koy o zaman.
Çok tatlı. Çirkin pasta mumları var.
Ondan koyalım.
Ama çirkin onlar.
Olsun, üfle.
Bakın. Bir şey diyeceğim, böyle akması da güzel oldu. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim.
Geç.
Berrak, böyle pasta yapmayı nereden öğrendin?
Ne cevap vermeliyim buna?
Tamam. Bugün Berrak vardı yanımda. Teşekkür ediyorum katıldığın için ve güzel bir pasta yaptığımız için.
Nice yüz yirmilere.
yüz yirmi binde görüşürüz artık. Ee, bence çok güzeldi ve çok eğlendim ben. Öyleydi. Size de izlediğiniz için ve abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
Şansımıza sarı geldi.
Çok tatlı. Emir'in en sevdiği renk.
<laughs> Emir'in bir sarı çantası var. <laughs> Favorisi. İkonik hareketlerinden biri simit sarayında kendi simidini yemesi ve <laughs> sarı çantası. Bir şey diyeyim mi? Çok iyi. İnanılmaz. Tamam mı?
Ya sana mı yedireceğim ben?
Ha, böyleyiz, evet.
Kendimize. Olması.
Bugün tamam, mutfakta en rahatsız olduğunuz şey.
En rahatsız olduğum şey buttercream'i sürerken kekin dağılması.
Peki en şaşırtıcı şey?
Bu kadar <laughs> güzel olması.
Ee, beklediğiniz olmamasına şaşırdığınız bir şey. Olmasını bekleyip.
Daha bütün böyle kalıp durmasını bekliyordum.
Hmm.
Yay, yayıldı falan. Onu toplaması zor oldu.
Kanal sahibiyle bir sorun yaşamadınız mı?
Hayır. Onu daha yakından tanıma fırsatı bulduğum için çok mutluyum.
Ee, teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.